Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size sanal makinede bilgisayarı nasıl klonlarsınız onu göstereceğim. Önceki klon ne işimize yarar ondan bahsedeyim arkadaşlar. Şimdi ben gördüğünüz gibi Windows Server 2016 kurdum bir tane. Şimdi tekrardan Windows Server 2016 kurmak isterseniz beklemeniz lazım, uğraşmanız lazım. Tekrar işte CD bağlayıp kurmanız lazım. Klonlama yöntemiyle, yani bu script yöntemiyle hızlı bir şekilde kurabilirsiniz arkadaşlar. Yani şu makinenin bir nevi şu anki klonunu alacağız o şekilde. Zaten buradan sağ tıklayıp buradan klon dediğiniz zaman arkadaşlar zaten çalışmayacak. Çünkü size şurada alınan bir klon yok diyecek burada. Yani klon alınmaya hazır olması gerekiyor. Onu da şu komutla çalışacağız. Script. Bunu arkadaşlar Windows Reset tuşuna basıp burada çalışır komutuna bunu yazın. OK'ye basın. Şöyle bir ekran açılacak. Buna tıklayın. Şöyle küçük bir program açıldı. Bu Windows'un kendi bir programı arkadaşlar. Bu da Generalize demeniz lazım. Sebebi ise klonlayacağı bilgisayar arkadaşlar ve şu anki bilgisayar arasında bir çakışma olmaması için. Bir nevi ID'lerini yeni bir ID üretiyor yani bunun için. Aynı telefondaki e-mail gibi düşünebilirsiniz. Aynı e-maili kullanma gibisinden. Burada da işte ne yapsın diyor. Hani klon işlemi yapıldıktan sonra diyor. Ben kapat diyorum. Şöyle arkadaşlar, ben şimdi klonu aldıktan sonra bu ana makinemde klonu çalışırsam ikisi aynı anda çalışmıyor. Sebebi ise ikisi de aynı diski kullandığı için. Ondan dolayı yani bunu klon yaptıktan sonra bu makineyi silmenizi tavsiye ederim. Ama diskini silmeyin. Sadece makineyi silin. Şimdi buradan OK'ye basıyoruz. Evet, şu an almaya başladı. Bittikten sonra kendi otomatik kapatacaktır. Ben sadece bu makine DHCP server kurdum. Şöyle göreceğiniz üzere. Bunu da kapatayım. Tabii ben SSD olduğu için biraz daha hızlı alacaktır ama gördüğüm kadarıyla SSD olsa bile derken evet şu an aldı arkadaşlar ve makineyi kapattı. Sonraki işlem nasıl? Şöyle sağ tıklıyorsunuz. Buradan Manage kısmından arkadaşlar clone yapıyorsunuz. Bakın burada az önce hata veriyordu. Şimdi seçenekler geldi. Sonraki diyorsunuz. Bu makinenin klonunu al diyoruz. Sonraki. Burada arkadaşlar iki seçenek var.
Komple mi alayım yoksa sadece bu makineninkini mi alayım derseniz bu full klon arkadaşlar daha çok yer kaplıyor makinenizde. Full alırsanız bu makineyi silmenize gerek yok Server 2016'ya. Yine kullanabilirsiniz ama linked derseniz bunu silmek durumunuzda kalmanız gerekiyor. Çünkü kullanırsanız çakışma olur. Ben bunu kullanacağım. Çünkü sileceğim bunu, ihtiyacım yok yani. Sonraki yeni bir isim vermem istiyor. Clone of Windows Server 2006. 2016 2 diyelim. Bunda da masaüstü yeni klasör oluştur. Server 2016 2 yazıyorum. Tamam diyorum. Son diyorum. Ve oluşturdu. Şimdi burada birazdan gelecek arkadaşlar. Klon. Gördüğünüz gibi geldi. Bakın burada zaten simgeleri farklı oluyor. Bakın burada iki tane dosya işareti var. Burada bir dosya var. Oranın klon olduğunu anlayabilirsiniz yani. Şimdi makinemi açıyorum. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Şimdi Server 2016'yı açmayın. Klonu açın sadece. Çünkü ikisi de aynı diski kullanıyor. Çakışma olur. Patlar. Aynı anda çalışacağı için patlar arkadaşlar. Evet, şu an bir açılmasını bekliyorum. Evet, şu an hazırlanıyor diyor. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar kurulum hiç yapmadım. Direkt açtım. Bir yeniden başlatıyor. Tabi burada bir 2016 kurduğum için bir şifre belirlememi isteyecek. Evet, şu an tamam, burada Türkiye, evet. Zaten otomatik geldi. Çünkü öncekinde de Türkiye seçtiğim için arkadaşlar. Lisans kabul ediyorum. Şifreyi belirliyorum. Bakın gördüğünüz gibi kurulum hiç yapmadım. Tekrar hemen şifre kısmına geldi. Gördüğünüz gibi kuruldu. Şimdi bir açalım. Bunu arkadaşlar silmenizi tavsiye ederim. Çünkü bunu açarsanız klona bir daha giremezsiniz. Onu söyleyeyim size. Çünkü tecrübeyle sabit. Yani tam nokta atışı olarak sebebini bilmiyorum ama sebebi ise şu arkadaşlar. Yani şimdi Windows Server 2016 ana makine şurada klon. Klon ve ana makine aynı diski kullanıyor. Siz şimdi bunu da açarsanız, bunu da açarsanız yani diyelim ki klonu kapattınız, bunu açtınız, ana makineyi açtınız, yine disk patlıyor arkadaşlar. Çünkü ikisi aynı diski kullanıyor. İki makine aynı diski kullanırsa makinenin ikisi de patlar.
Sebebi ise arkadaşlar, biri başka bir şey yazmaya çalışıyor, biri başka bir şey yazmaya çalışıyor. Olmuyor yani. Şey gibi düşünebilirsiniz, hani bir bilgisayara bir USB girişi var ama iki tane kablo takmaya çalışıyorsunuz gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Onun için bunun buradaki makinesini silin ama diskini silmeyin. Çünkü diskini bu klon kullanıyor arkadaşlar. Evet, şu an ekranım gelmedi. Ekranım gelince tekrar devam edeceğim. Sizi bekletmeyeyim. Evet arkadaşlar, o siyah ekranı bayağı bekledim ama bir türlü gelmedi. Ben de bir şöyle sağ tıklayıp şuradan bir restart yaptım. Aslında ve açıldı makinemiz. Öyle takılırsa siz de öyle yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada DHCP server kurmuştum. Videonun başına söylediğim gibi. Bir bakalım. Burada DHCP server yüklü mü? Gördüğünüz gibi yüklü yani. Burada yüklü. Çünkü onun klonunu aldığım için arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şunu bilgi olarak eklemek istiyorum. Şimdi server 2016 arkadaşlar kurduğunuz zaman kurduktan sonra şurada ISO bağlı. İşiniz bitince ISO'dan çıkartabilirsiniz. Daha verimli olur. Burada gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde arkadaşlar klonunu aldık. Bunu işte her seferinde işte 2016 kurdum, bir tane daha kurayım, işte yarım saat daha mı bekleyeceğim gibisi uğraşmaya gerek yok. Bunu 2016'da anlattım. Siz bunu hepsi için yaparsınız. Yani ben de Mac yüklü, Ubuntu yüklü, hepsi için bu şekilde klon olabilirsiniz arkadaşlar. Tabii Windows XP kurulu ama Windows XP'de bu özellik yok. Bunu kullanamazsınız. Bu serverlarda bu özellik var. Ama Mac ve Ubuntu'ya bakmanız gerekiyor ayrıca. Umarım video yardımcı olmuştur. Kendinize